Şimdi son zamanlarda göreceğiniz en enteresan ışıklardan biriyle karşınızdayım. Gerçekten bir fiyat performans ürünü. Burada fiyat performans ürünü dediğimde karşı çıkan arkadaşlar oluyor. Onlar da şöyle bir karşı çıkmayla geliyorlar. Dur biraz sis basayım da sonra devam edelim. Evet, güzel oldu. Şimdi burada en çok kafa karıştıran sorulardan bir tanesi rakiplerinin işte aynı fiyat bandında kırk watt ışık olup da bu ışığımızın gücünün yirmi beş watt, Boost modda ise otuz altı watt olması. Arkadaşlar orada şöyle bir detay var. Ufak bir detay var. Aslında watt tam olarak ışığımızın karşılığı, yani gücünün karşılığı değil. Evet, gücünün karşılığı, fakat burada yani kırk beş watt harcayarak bir ışık elde etmek var. Bir de yirmi beş watt ışık harcayarak bir ışık parlaklığı elde etmek var. Orada değerlere baktığımızda ise en yakın rakibi, piyasada rakibi olarak görülen ışık, bak tam olarak resmi değerlerini söylüyorum. Kendi sitesinde vermiş olduğu değerlerden bahsediyorum. Yani ekstra herhangi bir ekleme çıkarma yapmadan kendi sitesinde verdiği kırk wattlık bir ışığın değerinden bahsediyorum. elli santim mesafede dört bin dört yüz lüks varmış kırk wattlık ışığımızın. Bizim Amaran Ace yirmi beş C ışığımızın ise elli santimde beş bin dokuz yüz sekiz lüks ışığımız varmış. Yani yirmi beş watt ışık aslında kırk beş watttan daha parlak, daha yüksek bir ışık gücü sağlıyor net olarak diyebiliriz. Çünkü içerisine gelen elektriği, içerisine gelen enerjiyi daha verimli bir şekilde kullanarak çok daha yüksek bir performans sunduğunu net bir şekilde kendi fabrika resmi değerlerinde söyleyebiliriz ki fabrika değerleri hadi biraz daha artı eksi daha yüksek dersek gerçek hayatta nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı denemeyi isterdim. Fakat şu an konumuz Amaran Ace yirmi beş C. Yani bence ışığımız tatlı. Tatlı deme sebebim powerbank olarak kullanabilmeniz. yirmi beş watt şarj desteği sunması, fanı özellikle çok tatlı. Fanını açtığınız anda bayağı bir yüksek bir şekilde çalışıyor. Sesi de çok fazla yok. Bak mesela. Direkt şimdi fanı çalışır mı bilmiyorum ama bakalım, biraz açık kalsın. Oğlum bayağı bayağı yüksek yani ışığı, bakar mısın? Ve fanı hala çalışmadı. Ben bir ışıkta mesela ilk defa şey gördüm. Ben şu biraz yüzde yüz açık kalsın. Şarj aletini taktığın anda ekranında ş-, taktığın şarj aletinin gücü yazıyor. Yani Samsung'un normal bende hızlı şarj aleti vardı. Onu taktım. kırk beş watt şarj olabildiğini gördüm. Bunun ekranda çıkması güzel çünkü yani çekim sırasında eline geçen herhangi bir adaptörü takıp bağlayabilirsin ve o sırada sana söyleyebilir. Yani bak ben kırk beş watt şarj olabiliyorum, senin taktığın yirmi beş watt ekranda yazar, yirmi beş watt der. Sen de o sırada aa, yanlış adaptörü takmışım der, değiştirirsin. Bu açıdan güzel bir detay. Bak fan şu an çalışmaya başladı. Ben de direkt hani hiçbir zaman mikrofonu ışığa bu kadar yakın tutmayacaksınız ama fan çalışırken fanı mikrofona dayadım gördüğünüz gibi ve bir konuşma gerçekleştiriyorum. Bakalım konuşmamı ne kadar etkileyecek fan sesi. Tam da fanın bulunduğu noktada. Şu an ben mikrofonda herhangi bir hareket görmüyorum konuşmamın haricinde ama sıfırdayım şöyle.
Görüntüyü göremedim. Umarım düzgün olmuştur. Ya şimdi dediğim gibi burada rakiplerle kıyaslarken diğeri kırk watt, aa bu yirmi beş watt demek ki daha güçsüz demek aslında her zaman teorik olarak. Kağıt üstünde doğru, evet, diğeri daha güçlü görünüyor fakat pratikte aslında birbirini tamamlayan, birbirini karşılayan şeyler değil. Ben ne altmış watt ışıklar biliyorum ki yüz watt ışıklardan daha yüksek parlaklık değeri sunuyor. Yani senin o verdiğin elektriği ne kadar verimli kullandığıyla alakalı. Amaran da bu konuda zaten piyasadaki Mercedes'tir, yani B M W'dir. En üst klas ışıklardan bir tanesi. Zaten ben Instagram'da paylaştığımda yorumlarda belirten birkaç arkadaş olmuştu. Diğer markalarda da işte kandım, aldım, şöyle yaptım falan gibi. Orada da yani biraz bütçe ve tercih meselesi, fakat direkt olarak dediğim gibi o kırk wattı ya da yirmi beş watt kıyasını yapmak çok da doğru, sağlıklı bir sonuca ulaştırmayacaktır. Hatta bak piyasada bu ışığa fiyat olarak en yakın fiyatta bulunan kırk watt ışığın beyaz white balance değerine baktığımızda iki bin yedi yüz ile altı bin iki yüz Kelvin arasında. Bizim bu ışığımız ise iki bin üç yüz ile on bin Kelvin arasında. Ve lümen değerine baktığımızda yirmi beş wattlık bu ışık Boost modda otuz iki watt. üç bin üç yüz lümen, piyasadaki kırk wattlık rakibi bin altı yüz otuz dört lümen. Nereden baksan yarı yarıya. Ama o kırk watt, bu yirmi beş watt. Lümen fizikte bir zamanda bir kaynaktan çıkan ışık miktarı olan ışık akısının birimidir. Lümen ışık akısının ölçü birimidir. Lümen birimi insan gözünün algıladığı ışık miktarını ifade eder. Daha spesifik olarak bir lümen bir ışık kaynağından bir saniyede yayılan ışığın toplam miktarını ifade eder. Bu da lümenin ne olduğunu merak eden arkadaşlar için ufak bir cevap. Yani ışığımız pilleri tam olarak doluyken silent modda, yani sessiz modda dört saat kırk dakika tam olarak ışığı verebiliyor. Standart modda ise yetmiş dakika bir kullanım ömrü sunuyor. yüzde yüzdeyken tabii ki. En büyük önerilerimden bir tanesi, bana ışık hakkında soru soracak olursanız her ışığı, yani alacağınız her ışığı aynı markadan almaya özen gösterin. Mesela bir tane Amaran aldıysan diğerlerini de Amaran topla ki tek bir uygulamadan tüm ışıklarını kontrol edebil. Yani başka markadan başka uygulama, başka markadan başka uygulama yaparsan seni zorlar. Ben mesela hepsini aynı markadan topladığım için tek bir tıkla hepsini kapatıp tek bir tıkla da açabiliyorum. Ya da böyle değiştiriyorum işte. Bak. Son zamanlarda çıkan bütün R G B ışıklarda olduğu gibi yine ışığımızın içerisinde efektlerimiz mevcut. Efektlerimiz işte Party Lights, Fireworks, yani havai fişek. Fireworks havai fişek değil mi ya? Niye? Ha, modları varmış. Color tabii ki. Tek renk havai fişek mi olur? Ya bu modlar da birçok şekilde zaten özelleştirilebilir şekilde geliyor. Mesela kaç tane patlasın? on tane patlasın. altı tane patlasın gibi seçeneklerimiz mevcut. Tabii ki bir rapçiyseniz sizin burada seçmeniz gereken şey ne olacaktı başka? Polis arabası. Tabii ki de polis arabası yani.
Bak kapattım. Şu an ana ışığım kapalı. Gördüğünüz gibi yüzümde ışık yok. Ve yüzde yirmi altıdayken bile gayet de dolduruyor yani. Hatta yüzde on beşte şu an. Ve güzel. Hatta önüne kutudan çıkan softbox'ını takıyorum. Bakar mısın? Bak bu Amaran R beş C. Şu anda sadece Amaran altmış C açık. Hatta diğer ışıkların hepsini kapatayım. Gördüğünüz gibi gayet yüzde on beşteyken bile gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yüzüme dolgu ve aydınlık verebiliyor. Hatta patlıyorum şu an, tam olarak anlayamıyorum. Onun için biraz kısayım. Ben mesela böyle dark modda kullanmayı daha çok tercih ediyorum ışıkları, biliyorsunuz ki. Ya oradan da bana çok fazla soru geliyor. Dark modda çektiğim için işte kamera mı karanlık çekiyor, o kamera biraz dark mı çekiyor falan gibi böyle enteresan. Işığımızın kutusundan bir de petek çıkıyor. Petek ne işe yarıyor? Bak peteği tekrar yine tüm ışıkları kapatarak göstereyim. Şu görmüş olduğunuz ışığı böyle tutarsanız gayet güzel bir şekilde yüzünüzü aydınlatırsınız. Evet, fakat ışığın önündeki softbox'ı çıkartıp mesela burada bak bir tane petek var, tamam mı? Petek de kutusundan çıkıyor. Peteğe takarsan gördüğünüz gibi arkaya ışık kaçmasını engellemiş olursun. Tüm ışığı net bir şekilde, daha lokal bir şekilde orta alana toplamanı sağlar. Bak mesela yukarıdan o Godfather ışığı. Godfather ışığı yaptık, tamam mı? Bu peteği ben buradan çıkartırsam ne olur? Işık arkalarda kaçmış olur. Ama ışığın önüne hiçbir şey yapmadan peteği takarsam ışık sadece orta noktada toplanmış olur. Yani bu petek aslında sizin çekim yaparken ışığınızı belli bir alana toplamanızı ve o alana topladıktan sonra daha yaratıcı, kreatif işler yapmanızı sağlayan olanaklardan bir tanesi. Peki ışığın önünde şu an petek var. Sisten dolayı ne güzel göründü baksana. Işığımızın önünde şu an petek var. Peteğin önüne bir de aynı şekilde softbox'ı takarsam ışık yine arkaya biraz kaçmış olacak mecbur. Çünkü softbox'ın olayı zaten ışığı yumuşatmak ve biraz daha etrafa yaymak. Arka tarafa da biraz kaçabilir bu şekilde. Aradaki peteği çıkartırsam daha fazla etrafa yayılacak. Onu göstereceğim. Peteksiz bir şekilde, yani peteği çıkartıp direkt softbox'ta takabilirsiniz. Fakat softbox'ı sadece peteksiz takarsanız arka tarafa daha çok ışık kaçar. Şu an yüzde on ikide ışık ve diyaframımız bir altı, shutter'ımız bir bölü ellideyken gayet işimizi görüyor. Bence kurtarıyor, tatlı. Yani güç olarak kesinlikle sorgulamanızı, işte yetecek mi, bunun gücü benim için yetersiz kalacak mı gibi düşünmeniz bence çok da mantıklı değil. Özellikle kapalı alandaysanız. <laughs> Yalnız aletin output'unu kapattım ve ışığı kapattım. Işığı benim S yirmi dört Ultra'm iki watt'la şarj ediyor. Bu beni biraz üzdü. Uygulamanın içerisine telefona bağladıktan sonra müzik yükleyerek müziğe göre de değişmesini, ışık etki vermesini sağlayabiliyoruz. Ben şu an biraz çözme...
Yani tatlı bir detay bu da, böyle kullanmak isterseniz kullanır mısınız bilmiyorum. Fakat telefonu bağladıktan sonra çıktı. Kendi içerisinde acaba var mıydı emin değilim. Zaten telefondan da istediğiniz müziği yükleyip oradan algılayabiliyor. Yani kendi üstünde muhtemelen mikrofonu yok. Şimdi kendi kutusundan satın aldığınız zaman çıkan, dahili olarak çıkan bir case'imiz var. Case'imiz gerçekten bayağı tatlı, bayağı kaliteli. Videoda yani şu an ne kadar belli oluyor bilmiyorum fakat malzeme kalitesi falan inanılmaz hoş. Hani ya Amaran kalitesi zaten her yerde kendini belli ediyor. Aldığınız üründe her noktasında, işte peteğinde bile kendini belli eden bir düzeyimiz var. Fakat şu an ters ha. Bakın sarı ters tuttuk. Kutumuzu açtığımızda ise çıkanlar sizi biraz şaşırtabilir. Çünkü bir ışığı açtığınızda, ışık paketini açtığınızda içerisinden mini tripod çıkmasını çok fazla beklemezsiniz. Şahsen ben beklemezdim. Çıkıyor bir tane ayak, açıyorsun, açıyorsun ve açıyorsun. Ve ışığını da üstüne takabiliyorsun ki keşke ben bu şekilde inceleseydim ya. Burada dururken incelemek daha kolaymış. Ve bu da manyetik zaten. Bir sağlam tutuyor, inanamazsın. Daha takmadım bile, bak görüyor musun? Daha takılı bile değil. Ama şu an düşebilir gibi. Çünkü çapraz hareket yapıyorum. Yine bunun bir yerde tuşu vardı. Heh, şurada bir tane kilidi var. O kilidine basarak ağzı açıyorsun ve takma işlemini <clears throat> gerçekleştiriyorsun. Tek detay kafası oynaması diyecektim ki oynayabiliyormuş lan. Aşağı yukarı oynayabiliyormuş. Bak. Vallahi şu an beni şaşırttı. Bilmiyordum bunu daha önce. Instagram'da incelediğimde görmemiştim. Orada söyleseydim zaten. Yani görseydim önce orada söylerdim ama böyle, bu benim bayağı hoşuma gitti şu an ya. Hani bir tek eksi şu an söylemem gerekirse böyle bir şeyin bir yere tutunabilmesini beklerdim. Madem bu kadar yetenekli. Yani madem bu kadar yetenekli bir yerde tutunabilseydim inanılmaz olurdu, inanılmaz. Ama ayak yüzeyleri plastik, plastik derken bu silikon tipi plastiklerden şu ayaklar da çok da kaygan bir ayak değil. Bak iteliyorum, ufak ufak kayıyor tabii ki fakat yine güzel yani. Ha bir de bak bir de şöyle bir şey var ki zaten ya her yeri manyetik bunun. Gördüğünüz gibi bak ön manyetik. Şu altındaki zımbırtı manyetik. Tamam mı? Her şey manyetik bak altta, önde, yanda var dedik değil mi? Ya arkası da manyetik. Yani istediğin gibi arka yüzeyiyle de manyetik bir metal bir zemine tutturabiliyorsun. Bu da böyle bir detay. Bence güzel bir detay. Çünkü gerçekten dar alanda falan çekim yapıyorken böyle bir şeyleri, ışıkları bir yerlere tutturmak, sabitlemek gerçekten zor. Fakat manyetik alanı sayesinde tutturabiliyorsun ki şu ayak da gayet ince, küçük bir ayak.
Kutumuzdan bir tane Type-C to Type-C kablomuz çıkıyor ki zaten her yerimiz kablo oldu artık. Bir tane de eğer sen ışığını ters takmak istemiyorsan, neden ışığını ters takmak istemiyorsan diyorum. Çünkü ışığımızın alt tarafında manyetik yüzeyimiz var. Işığımızın üst tarafında ise tripod girişimiz var. Yani bu tripod girişinin üst tarafta olması sorun mu? Tabii ki de değil. Yani sen bu ışığı bir yere sabitleyip bırakıp gideceksen zaten gitme, ışık alma, sahiplen. Ya zaten telefonla kontrol edeceksindir. Onun için de çok da problem olmaz. Fakat yine üstünden kontrol edeceğim ve ışığın ters durması benim için sorun diyorsan bir tane de şöyle tripod girişli adaptör, manyetik adaptörümüz çıkıyor ve bu da en ufak bir şekilde sarsıntı, düşme olacağını düşünmüyorum, sanmıyorum. Böyle bir şey mümkün dahi değil çünkü gerçekten bak bu ağızlar çok sağlam, bayağı sağlam tutuyor. Manyetik olmasının haricinde ayaklar zaten metal. Hani şu metallerden diş yapmışlar ve o dişleri de manyetik yapmışlar. Bunun buradan çıkması, düşmesi mümkün değil. Sizin tripodunuzda sorun vardır muhtemelen eğer düşerse, çıkarsa. Ya şimdi kutu içeriğimize baktığımızda beş milimetre alyan yazıyor pakette. Yani paket içeriğinde alyan varmış. Ya bu markalar bazen böyle alyanları garip garip yerlere saklayabiliyorlar. Ben sonra onu bulamıyorum. Muhtemelen burada da öyle bir şeyle şu an karşı karşıyayız. Ha, öyle hiç beklediğim gibi değilmiş. Buradan Sayın Amaran yetkililerine bir eksiği belirtmek isterim. Bu buradaymış. Şimdi ben bu peki alyanı çıkartıp, ya ben neden biliyor musun? Şu şeyin bir yerinde sabit olsaydı hem erişim daha kolay olurdu hem de istediğim zaman ulaşa... Bu ne lan? Bu ayak bir yere tutunabiliyormuş. Bak. Ben bunu biraz önce ne zannettim? Manyetik zannettim. Ama bu manyetik değil. Bu ışık. Vallahi bana gelen briefte böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde konuşuyorum ki bunu benden başka gören varsa da gerçekten tebrik ederim. Takdir ederim yani. Ben böyle bir şey görüyor musun? Bak şurada ayak var. Bu ayakta böyle duvara sabitleyebiliyorsun ışığını. Al. Bayağı da şaşırdım yani. Gerçekten buradaki şaşırma reaksiyonlarım eğer sizi tatmin etmediyse üzgünüm ama gerçekti. Saf ve netti yani. Ben bu alyanı takmak için bir yer ararken gördüm ve buldum. Ama bak şurada bak görüyor musun? Böyle tatlı bir şey var. Cep gibi alanlar var. Bunlara bu alyanı ben Tıkıştırmak isterdim. Belki tıkıştırırken başka bir şey de bulayım. Yok, bulamadım. Şimdi aslında mini bir ışıktan beklentinizi karşılayacak her şey mevcut. Yani ışık gücünden zaten bahsettik. yirmi beş watt olması ya da otuz iki watt olması sizin kafanızı karıştırmasın. Burada gerçekten diğer işte rakipleri kırk watt daha uygun fiyatlı ışıklarla kıyas yaptığımızda ışık gücü, lümen, gözün görebildiği ışık gerçekten çok daha düşük. Ya burada da şeye giriyor işte, hani işlemcilerde de artık zaman geçtikçe, nanometre düştükçe daha düşük wattlarla daha yüksek verimlilik ve performans veriyorlar ya, aslında hemen hemen aynı mantık, hemen hemen değil, birebir aynı mantık yani. Biri kırk watt'a bin altı yüz lümen parlaklık verir, diğeri otuz iki watt'la üç bin üç yüz lümen parlaklık verir. Bu biraz teknoloji, bu biraz bilim, bu biraz science, bu biraz petek, bu biraz... Yani bunları böyle koyduktan sonra aslında işte üç tane koyarsan üç noktalı ışığı da dilediğin gibi istediğin yerde, istediğin yerde deme sebebim de zaten yani portable olduğu için, taşınabilir olduğu için herhangi bir yere gittiğinde, kapalı bir alana geçtiğinde, özellikle kapalı bir alan vurgusu da şundan önemli. Gün ışığının girdiği yerde dolgu yapabilir. Evet, karanlık alanda, böyle gölge alanda ters ışığa karşı çok bir etkisi olmaz. yirmi beş watt zaten. otuz iki watt, Boost modda da otuz iki watt, hani ne kadar dolgu yapabilir diyebilirsin ama eğer terste kalmayan böyle kuytu köşe biraz loş ortamlar oluyor ya, orada güzel bir şekilde set kurabilirsin. üç tanesiyle tatlı bir loş ortam yaratabilirsin. Uygulamadan da hepsini kontrol ederek farklı efektler yaratabilirsin. Benim şu an kurduğum setup mesela üç taneyle bununla yapabilirsin. Sizin peki bu ışık hakkındaki fikir ve görüşleriniz nelerdir? Hani olmasını istediğiniz, ya bu ışıkta keşke şu da olsaydı dediğiniz bir özellik var mı? Ya da bu özellik bu alette neden var dediğiniz bir özellik var mı? Mesela ben rastgele bir özellik buldum ya. Hala şaşkınım. Adamlar metinde yazmıyor. Anlatımlarında da yok yani. Enteresan. İstiklal Marşı ve kapanış.